Burada çok açık bir tablo var. Bütün oyun, bütün hesaplar ve sanki devletin güvenliği, ülkenin bölünmezliği HDP'nin 4 bakan alıp almamasına bağlıymış gibi, HDP'li 4 ismin 40-50 gün bakanlık görevi yapıp yapmamasına bağlıymış gibi bir hava oluşturuluyor. Eğer bir ülkenin güvenliği, bir devletin bütünlüğü buraya kalmışsa zaten oturup düşünmeleri gerekiyor. Ben sözlerimi daha fazla uzatmayacağım ama bir iki noktayı da tekrar hatırlatmak istiyorum. Bugün aslında önümüzdeki bir haftayı, 7-8 günü bir hülleli evlilik arayışıyla geçiren bir siyasi iradeyle karşı karşıyayız. Yani şüphesiz henüz bir hafta var ve biz hala koalisyon oluşabileceğini, seçmen iradesine saygılı davranılabileceğini ve Türkiye'nin sorunlarının en acil, en can yakıcı sorunlarının çözülebileceği bir siyasi iradenin gelişebileceğini umut ediyoruz. Dolayısıyla tabii ki 23'ünden itibaren bunları konuşacağız. Bunları kurullarımızda tartışacağız. Ucube bir durumla karşı karşıyayız. Herkes için bu ucube durum ciddi bir tartışma gerektiriyor. AKP içerisinde de 3 dönem tartışması, CHP açısından ön seçimin yapılıp yapılamayacağı, takvimin buna uygun olup olmayacağı tartışmaları gibi bizde de şüphesiz bu tartışmalar yapılacak. Bizim açımızdan elbette ki yani bu seçim hani kendi ifadeleriyle ifade ediyorum ama literatürde hiçbir karşılığı olmayan bir tekrar seçim. Dolayısıyla parti kurullarında yani hem tüzük ama hem de aynı zamanda bu seçimin özel konumu birlikte tartışılacak. Yani bu seçim güvenliğini tehdit etmiyor ama taşımalıyla siz bunu çözmeyi hedefliyorsunuz. Elbette bir risk var ama bu riski önlemek için önce seçmen iradesine saygı gösterecek bir siyasi ahlak ve demokrasi kültürüne ihtiyaç var.